Resmen kendinizi buluyorsunuz ve ben yalnız değilmişim. Benim gibi insanlar varmış diyorsunuz.
Bütün hayatım değişti inanın.
Ben bu kitabı defalarca okudum ve gerçekten her okuduğumda farklı şeyler buldum.
Allah'ım ne kadar da beni anlatıyor bu söz. O kadar çok kendimi buldum ki bu kitapta.
İlahi bir dili var anlayabilene ve muazzam bir bedenimiz var okuyabilene.
Dünyamda değiştiremediklerimi rüyamda, rüyamda inşa edemediklerimi dünyamda inşa etmeye, dönüştürmeye niyet ettim.
Berrin Savaş.
Herkese merhaba, Sayın Aslanlar.
Merhaba, ben Sevgi Çelik.
Merhaba, Sıdıka Gündoğdu.
Merhaba.
Merhaba.
Selamlar.
Merhaba.
Saygı ve sevgilerimle.
Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar. Kitap beni anlatıyordu. Eğer kendime değer vermezsem, kendime faydalı olmazsam ben başkalarına da faydalı olamayacağım. Önce kişileri affettim. Sonra farkına vardım. Kendimi de affetmem gerektiğini. Başarma hevesim gelmeye başladı. Başardıkça güvenim arttı. O zaman dedim ki ben değişirsem onlar da değişir. İşte bu kitap bendeki bu değişikliği yaptı.
Benim için bir dönüm noktasıydı. O kadar büyük bir heyecan yaşamıştım ki ve gerçekten kelimeler anlatmaya yeterli değil. Beynimde şimşekler çakmaya başlamıştı ve kendimden af diledikçe ne kadar rahatladığımı, ne kadar daha iyi hissettiğimi fark etmeye başladım. Benim için gerçekten müthiş bir kitaptı.
Resmen kendinizi buluyorsunuz ve ben yalnız değilmişim. Benim gibi insanlar varmış diyorsunuz. Bir rehber evrenin ilahi dili.
Bu kitap acaba benim için mi yazıldı dedim. Çünkü bütün sorunlarımı önce önüme döktü, daha sonra çözümlerini gösterdi bana. Bütün hayatım değişti inanın. İnsanları kabule geçtim.
Evrene hangi enerjiyi yayarsak aynı şekilde o enerji bize geri döner ve biz de o enerjiyi etrafımıza yayarız. Bütüne hizmet etmeye niyet ediyorum ve insanları faydalı olmak için önce kendime, sonra aileme, sonra çevremdeki insanlara faydalı olmaya niyet ediyorum.
Aslında her şey bir dibe vuruşla başlıyor. Birçoğumuz her ne kadar iyi insan olsak da, fedakarlıklar yapsak da maalesef karşılığını alamıyoruz.
Hiç kendimize sorduk mu ki ben neden bu olayları hayatıma çekiyorum diye? Halbuki biz değişmeye başladıkça kişiler de değişmeye başlıyor.
Birilerini affettikçe kendimizi affetmemiz gerektiğinin farkına varıyoruz.
Duygu ve düşüncelerimi daha iyi anlamak, yaşamın farkına varmak, hayatı daha iyi yöne değiştirebilmek, yaşamı kendim yönelterek daha iyi, daha güzel yerlere vardırabilmek, insanlarla ilişkilerimi düzeltebilmek, kendi yaralarımı kendim sarabilmek, farkına varmak, kabule keçmek, affetmek, yeni başlangıçlara varabilmek gibi sonuçlara vardım. Mucizelerin ve zenginliğin anda kalmayın ve ilahi akışa güvenmenin neticesi olduğunu anladım. Ben değişirsem sadece yaşam ve olaylar değil, ben değişirsem dünya değişir.
Birçok şeyin farkına varmamızı sağlıyor. Bu sefer sorgulama başlıyor hayatımızla ilgili. Biz neredeyiz? Kendimizi hep ihmal ettik. Biz kendimizi unuttuk bu curcunanın içinde. Dengede kalınca tüm sorunlarımızı hem fark ettiğimizi hem çözüm yolunda nasıl ilerleyebildiğimizi görüyoruz. Daha verimli, daha sağlıklı, daha güzel şeyleri yapmaya başlıyoruz. Ben bu kitabı defalarca okudum ve gerçekten her okuduğumda farklı şeyler buldum.
Öğrendim ki hayatıma giren herkes çoğu zaman benim bile varlığından haberdar olmadığım bir yanımı keşfedebilmem için bana aynalık yapıyordu. Allah'ım ne kadar da beni anlatıyor bu söz. O kadar çok kendimi buldum ki bu kitapta.
Dengede kalmanın önemini, akışa güvenmeyi öğrendim. Suçlamamayı, eleştirmemeyi, yargılamamayı öğrendim. Affetmenin önemini, affettikçe özgürleşeceğimi, kendi iyiliğim için affetmeyi öğrendim. Ben değiştikçe hayatımın değişeceğini öğrendim. Olumsuzu değil, olumluyu düşünerek hayatımı değiştirebileceğimi öğrendim.
Var. Yani evrenin bir dili var, ilahi bir dil var sizinle konuşan. Bu olanlar boş yere değil, öylesine yaşanmıyor. Bu olanlar aslında bize bir şeyler öğretmek için yaşanıyor. İşte farkına varmak aslında kendi kendimizin kul hakkına girdiğimizi fark ettiğimiz anda bilinçler oluşuyor ve bunları görüp dönüştürmeye başladıkça hayatımızda güzelleşmeye başlıyor.
Okudum. Okudukça yaşadıklarımın nedenlerini, en önemlisi de çıkış noktalarını görmeye başladım. Kendimi de affettim. Kendimle barıştım.
Geçmiş endişelerimi, gelecek kaygılarımı bıraktım.
Yani bir insanın kendiyle barışması, dünyayla barışması, evrenle, bütün kainatla barışması bunu hissettiriyor bu kitabı okuyunca. Net bir şekilde kendini koyabilen bir kitap olması açısından çok hoşuma gitti.
Kendimle ilgili kendi kendime sorduğum soruların cevaplarını tek tek bulmaya başladım. Önce kendi içime dönmeyi öğrendim. Kendi kendime bakmayı, kendime ayna tutmayı öğrendim. Burada okudukça kendimi affetmenin de önemini fark ettim. Dünyanın en iyi cambazı bile olsanız, ipin üzerinde dengede duramazsanız düşersiniz.
Ancak Yaradan'la bağımızın güçlenmesi koşuluyla evrenin ilahi dili konuşabileceğimiz sonucuna vardığımız bölüm. Bütün bunların sonucunda zaten oluşan bu enerjide tüm isteklerimiz ve dileklerimiz bu şekilde oluşan enerjiyle ortaya çıkacak.
Ancak bu kitabı okuduğum zaman kendimle yüzleşme fırsatı buldum o zaman. Korkularımın, düşündüklerimin başıma geldiğini farkındaydım. Ancak bu derece büyük bir korkunun hayatımda bu kadar büyük bir değişiklik yaratabileceğinin farkına vardığım an, o an gerçekten dehşete düştüm. Ve düşünmeye başladım. Ben bu korkularla bunları hayatıma çektiysem eğer, demek ki tam tersini yaparak daha güzellikleri de hayatıma çekebilirim.
Nelere dikkat ederse hayatındaki bazı üzüntü ve sıkıntıları daha kolay aşabileceğini gösteriyor. Aa, ben kendimi ne kadar az tanıyormuşum diye düşünmeye başladım. Kaleminize aşk mürekkebi doldurun ve siz de kendinizi yazın diye başlıyor.
Ama mükemmel bir kitap, mükemmel bir bilgi aktarımı.
Demek ki sistem bize bir şeyleri öğretmeye çalışıyor. Farkına vardığımızda zaten iyileşmeye geçiyoruz. Yalnız farkına varmayıp aynı olayları, aynı hataları tekrar ettiğimizde veya aynı tip yanlış tepkileri verdiğimizde sınavı geçememiş oluyoruz ve dolayısıyla tekrar tekrar benzer olayları ve benzer kişileri hayatımıza çekmiş oluyoruz. Affedip kabule geçtiğimde her şeyin daha rahat olduğunu fark ettim. Dengede kalmak açıkçası ben bunu çok öğrendim burada.
Hayatımdaki gereksiz şeyler için harcadığım enerjimi artık kendim için harcamaya karar verdim. Olumsuzlukları affettim ve böylece kalbimin de hafiflediğini hissettim. Ben iyiye doğru yöneldikçe etrafımdaki insanların da doğruya, iyiye yöneldiğini gördüm.
Kendi hayatımda olan şeyler olduğunu fark ettim. İnanmam çok zor oldu ama. Herkesi affettim. İlk önce kendimi, sonra çevremdeki insanları affettim. Hayatımı olumlu düşünmeyi aldım ve olumlu cümleler kurmayı öğrendim. Benim hayatıma çok güzel dokunuşları oldu.
Ben değişirsem hayatımdaki her şeyin değişeceğini, yaşadığımız olaylardan neler öğrenmemiz gerektiğini, hayatımızı seçimlerden oluştuğu ve bu her seçimi bizim yaptığımızı ve sonunda da bu seçimlerden dolayı şikayetçi olduğumuzu, Bedendeki enerjinin yarısını geçmişe, yarısını geleceğe harcadığımızı, şu anımıza çok az bir enerji harcadığımızı anlatan bir kitap.
Geçmişimizi affettiğimizde her şeyin dönüşmeye başlayacağını, asla affetmem dediğimiz kişi ve olayları kendi iyiliğimiz için affettiğimizde de yolların açılacağını anlatıyor. Aslında hayır zannettiklerimizde şer, şer zannettiklerimizde hayır vardır. Kendim için ne yapıyorum sorusunu sorduran ve cevabın da içinde yaşanmış örneklerle anlatımların olduğu, kendimizi tanımaya vesile olan bir kitap.
Adeta kendi yolculuğumu seyrettim bu kitabı dinlerken. Evrenin ilahi bir dili var anlayabilene ve muazzam bir bedenimiz var okuyabilene.
Ve kendimi o kadar çok buldum ki kitapta sadece ismim yazmıyordu. Kitabı okuduktan sonra hayata bakış açım baya baya değişti. Gerçekten çok enteresan bir şekilde hayatım ilerlemeye başladı ama olumlu yönde ilerlemeye başladı. Şu anda kendimi çok iyi hissediyorum.
Ve çok güzel kapılar, çok yüce şeylerle karşılaştım. Dünyam değişmişti adeta. Dünyamda değiştiremediklerimi rüyamda, rüyamda inşa edemediklerimi dünyamda inşa etmeye, dönüştürmeye niyet ettim. Çok güzel bir duygu. Yani gerçekten insanın kendini fark etmesi, insanın kendisi için bir şeyler yapıyorken başkalarının yüreklerine de dokunabiliyor olması harika bir şey.
Ben değiştim, etrafımdaki insanlar da değişecek. İlk ben derslere başladığımda çocuklarım dalga geçerken şu an çocuklarım benim için video hazırlığı yapıp ödevlerimi hazırlamakta bana destek oluyorlar. Bu en güzel mutluluk.
Ama fark ettim ki aslında helalleşmek bedenimizden ve bilinçaltımızdan bu insanları temizlemekti. Virüsleri temizliyorduk. Kendimden başlayarak herkese hakkımı helal ediyorum.
Kendimi bulduğum, bulurken de farkındalıklarımla yol aldığım güzel bir kitap oldu.
Sev səni sevəni yer ilə yeksan olsa da. Sevmə səni sevməyəni, Misirdə sultan olsa da. Burada mən oyanışın fərqinə varmaq, bağışlamağı, dəngədə qalmağı, ilahi axışa güvənərək həyatımızı davam etməyi və öz enerjimizi müsbətə doğru dəyişərək, keçmişə köklənərək deyil, bu günə və gələcəyə köklənərək yaşamağı və gələcəyimizi gözəlliklərlə qurub davam etməyi öyrətdi mənim üçün. Bu kitab bütün suallarımın cavabı oldu.
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.
Sevgilerle, saygılarla.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Hepinize teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sevgiyle kalın.
Çok teşekkür ederim.
Sevgiyle kalın.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Sevgiler.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum.
Hepinizi çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu Emin. Emin uzun süredir hiçbir şeyden emin olamıyordu. Hayatında bir eksiklik olduğunu düşünüyordu ve çok mutsuzdu. Ne yaparsa yapsın onun için hiçbir şeyin tadı tuzu yoktu. Saçını süpürge ettiği halde en yakınları bile onun kıymetini bilmiyordu. Bu duruma artık bir son vermenin vakti gelmişti. Ne yapmalıyım, nereden başlamalıyım diye araştırırken nefes21.com'la tanıştı. Hemen siteyi inceleyen Emin, kendini yenileyebileceği, mutluluğun ipuçlarını içeren yazılar okudu, videolar izledi ve nefes çalışmalarına katıldı. Emin daha mutlu bir insan olmayı, geçmiş üzüntülerini ve gelecek kaygılarını üzerinden nasıl atabileceğini, en önemlisi de yaşam amacını bulması gerektiğini fark etti. Siz de artık daha güçlü ve daha mutlu bir hayatınız olsun istiyorsanız, kendiniz için bir iyilik yapın, bir adım atın ve Nefes Nefes21.com adresini tıklayarak bize ulaşın.